Meyve sebze adımız, türlü türlü tadımız. Var etti bizi Allah, faydalıyız hepimiz. Vitamin deposuyuz, sağlığında dostuyuz. Büyümek istiyorsan bizi sana kılavuz. Haydi haydi al da ye, bol suyla yıkayıp da ye. Doyum olmaz tadımıza, itiraz yok al da ye.
Hayırlı sabahlar çocuklar.
Hayırlı sabahlar öğretmenim.
Evet çocuklar, görüyorum ki herkes burada. Çocuklar, bugünkü oyunumuza geçmeden önce yine size sorularım olacak. Hazır mısınız?
Hazırız öğretmenim.
Hayırdır, bu sabah biraz durgun görünüyorsun.
Öğretmenim sabah geç kalktım. Otobüse zamanında yetişeyim diye kahvaltı yapamadım.
Aa, aman çocuklar, sakın kahvaltı yapmadan dışarı çıkmayın. Çünkü sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Öğretmenim ben asla kahvaltıyı ihmal etmem.
Ben de her sabah bir bardak sütümü içerim. Ama bugün böyle oldu işte.
Belli ki otobüse geç kalmamak ve sizi bekletmemek için kahvaltısını yapmamış.
Ama annem beslenme çantamı hazırladı. İlk fırsatta yemeğimi yiyeceğim.
Güzel. Çocuklar, hazırsanız dersimize başlayalım mı?
Başlayalım öğretmenim.
Bakıyorum da oyundan söz etmediniz. Unuttunuz mu yoksa?
Öğretmenim arkadaşımızdan kahvaltı yapmamış.
Ee?
Dikkati yerinde olmayacağı için çabucak yeneceğiz.
Ve oyunun bir heyecanı da olmayacak.
Aferin çocuklar, çok anlayışlısınız.
Beni böyle düşündüğünüz için hepinizi çok seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz.
Hepiniz hazırsanız derse başlayalım o zaman.
Hazırız öğretmenim.
Şimdi birinci sorudan başlayalım o zaman. Bu ne resmi çocuklar?
Nehir resmi öğretmenim.
Aferin çocuklar. Şimdi ikinci soruya gelelim. Çocuklar, bu ne resmi?
Deniz.
Aferin çocuklar. İlk iki soruyu bildiniz. Hazırsanız üçüncü soruya geçelim.
Hazırız öğretmenim.
O zaman üçüncü soru geliyor. Çocuklar, bu ne resmi?
Biliyorsunuz arkadaşlar, ben kahvaltı yapamadım. Onun için bunu bilemeyeceğim.
Bu kahvaltının çok üstünde bir soru. Mümkün değil. Bunu bilemeyeceğim.
Evet çocuklar, hiç görmediniz mi?
Öğretmenim Bir kez görmüştüm ama adını unuttum.
Öğretmenim, ben de bir kez binmiştim.
Peki o halde ben söyleyeyim mi?
Evet öğretmenim, söyleyin.
Evet öğretmenim, söyleyin.
Bu gördüğünüz bir tren. Rayların üzerinde hareket eder.
Öğretmenim, tren ne ile çalışır?
Tren çok önceleri buharla çalışırdı. İçinde kömürün yakıldığı kocaman bir soba vardı. Kömür suyu ısıtır, buharlaşan su treni hareket ettirirdi. Sonraları arabalar gibi yakıtla çalışan trenler yapıldı. Şimdi ise elektrikle çalışıyorlar. Evet çocuklar, sorularımız bitti.
Hı, bugün oyun da yok.
Oyun yoksa biz de başka bir şey daha yapabiliriz.
Ne gibi öğretmenim?
Hmm, dur biraz düşüneyim. Yapabileceğimiz bir şeyler vardır muhakkak. Hah, buldum. Çocuklar, bugün sizlerle bir dua öğrenelim mi?
Evet, çok güzel olur.
Çocuklar el ele tutuşup halka olun bakalım. Enzu billahi mineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Errahmanirrahim.
Errahmanirrahim.
Maliki yevmiddin.
Maliki yevmiddin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Aferin benim akıllı çocuklarım. İhdine sıratel müstakim.
İhdina sıratel müstakim.
Sıratel lezîne en'emte aleyhim.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim.
Gayrıl mağdubi aleyhim.
Gayril mağdubi aleyhim.
Veleddâlin.
Veleddâlin.
Amin.
Amin.
Aferin benim akıllı çocuklarım. Hepiniz bu yıldızlı rozeti hak ettiniz. Şöyle sırayla gelin de rozetlerinizi vereyim.
Yaşasın, yine madalya kazandık. Benim adım Şeftali. Çin'den geldiğim söylenir. Bol su ve tatlıyım. Ilıman iklimde yaşarım.
Ülkemizde en çok nerede yetişirsin?
Türkiye'de en çok Bursa ve Akdeniz bölgesinde yetişirim. Çok miktarda vitamin barındırırım.
En çok hangi vitaminleri barındırırsın?
Bol miktarda A, E, K ve C vitamini barındırırım. Anne karnındaki bebeğin kemik ve kas gelişimini desteklerim. Kanseri önleme özelliğim de vardır.
Hangi hastalıklara iyi gelirsin?
Sinir sistemini korurum, kolesterolü düşürürüm, kemik ve dişlere iyi gelirim. Yüksek tansiyona iyi gelirim. Cildini sevenler beni bol bol tüketmelidirler.
Ne şekilde tüketilirsin?
İyice yıkandıktan sonra afiyetle tüketilebilirim. Ayrıca suyum sıkılır ve içilir. Çocuklar beni bol bol tüketmeli ve suyumu içmeliler.
Aferin Şeftali, kendini çok güzel tanıttın. Evet çocuklar, duydunuz Şeftali'yi. Bol bol şeftali tüketin ve suyunu için.
Tamam öğretmenim.
Peki yemek yerken ne diyoruz?
Bismillah.
Yedikten sonra ne diyoruz?
Elhamdülillah.
Aferin size çocuklar. Benim çocuklarım çok akıllılar. Evde yaramazlık yapmıyoruz, tamam mı?
Tamam öğretmenim.
Hepinize kocaman bir aferin.
Yaşasın, zil çaldı.